Dördüncü maddede Erdoğan'ın tasfiye edilmesini istedi. Eski Bakan Bayraktar beş madde açıkladı. on yedi yirmi beş Aralık soruşturması sırasında istifa eden eski Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar, Erdoğan'ın tasfiye edilmesini isteyerek beş madde paylaştı. Bakanların rüşvet aldığı iddiası üzerine yürütülen on yedi yirmi beş Aralık soruşturması sırasında eski Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar istifa etmişti. Eski Bakan Erdoğan Bayraktar'dan dikkat çeken bir paylaşım geldi. Ülkenin her alanda düze çıkabilmesi için gerekenleri beş maddede sıralayan Bayraktar kime ya da kimlere mesaj vermek istediği merak konusu oldu. Ancak sıraladığı beş madden dördüncüsü dikkat çekti. Bayraktar dördüncü maddede Erdoğan'ın tasfiye edilmesini istedi. Bayraktar'ın açıkladığı beş madde. Ülkenin her alana düze çıkabilmesi için, bir tüm apartman üniversiteleri kapatılmalı. iki Memur sayısı neredeyse yarı yarıya azaltılmalı. üç Milletvekili sayısı iki yüze düşürülmeli. dört altmış beş yaş üstünün siyaset yapması yasaklanmalı. beş Kasıtlı ve yanlış karar veren hakimler. on yedi yirmi beş Aralık'ta yolsuzluklar ortaya çıktığında Erdoğan'ı suçlayarak istifa etmişti. FETÖ'nün hükümeti hedef aldığı, yolsuzluk adı altındaki operasyonlar on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üçte gerçekleşti. on yedi Aralık iki bin on üç sabahı, rüşvet, görevi kötüye kullanma, ihaleye fesat karıştırma ve kaçakçılık gibi suçlamalarının yöneltildiği iş insanı, siyasetçi ve bürokrat hakkında gözaltı karar verildi. Bakanların rüşvet aldığı iddiası üzerine yürütülen on yedi yirmi beş Aralık soruşturması sırasında eski Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar istifa etmişti. Bayraktar iki bin on üç yılında dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da istifa etmesi gerektiğini söyleyerek istifa etmişti. Bayraktar, bu milleti ve vatanı rahatlatmak için Sayın Başbakan'ın istifa etmesi gerektiğine inandığımı ifade ediyor, yüce milletime saygılar sunuyorum, demişti. Erdoğan Bayraktar, reis beni hırsız çuvalının içine koydu ve attı. Eski Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar, hakkındaki tapeleri kabul ederek, reis, Sayın Cumhurbaşkanım beni hırsız çuvalının içine koydu ve attı diyerek sert eleştirilerde bulundu. Bayraktar, dikenden Altan Sancar'a dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Bayraktar, hakkındaki tapeleri kabul ederek, reis, Sayın Cumhurbaşkanım beni hırsız çuvalının içine koydu ve attı diyerek sert eleştirilerde bulundu. Devletin düzelmesi için hakikaten, Allah'tan korkan, vatanını ve milletini seven, üretim yapan, katma değeri yüksek mal üreten insanların bir yerlere gelmesi gerektiğini belirten Bayraktar, benim şimdi tuzum kuru. Özel sektördeyim. Beni şimdi attılar. Reis, Sayın Cumhurbaşkanım beni hırsız çuvalının içine koydu ve attı, dedi. Benim dosyamda hırsızlık yok. Benim dosyamda hırsızlık yok, görevi kötüye kullanma var diye konuşan Erdoğan Bayraktar, FETÖ bana, hırsız, yolsuz ya da rüşvetçi diyememiş. Kahpe FETÖ'nün savcısı bile benim soruşturma dosyama rüşvet ve yolsuzluk kelimelerini koyamadığı halde beni rüşvet ve yolsuzluk çuvalının içine koydular. Beni de aynı çuvala koyunca liderim, dört tane bakan ile beni de hırsız diye tasvir ediyorsun.
yüzde altmış, yüzde kırk ya da elli öyle tasvir ediyor. Halbuki yakından tanıyanlar beni ayırabiliyor. Ben kendimi ayırmak istedim orada ama gücüm yetmedi. Benim gücüm yetmez, döverler beni, öldürürler beni, bilmem ne yaparlar. O kadar gücüm yok benim ifadelerini kullandı. Hakkımdaki tapeler doğrudur. Ayrılmak için bir mücadele verdiğini ve Reza Zarrab'ı tanımadığını belirten Erdoğan Bayraktar, bende bir para yakalanmadı, öyle bir şey yok. Benim dosyamda ne varsa, hepsi doğrudur. Benim dosyamda ne varsa, hem tapeler doğrudur, hem teknik takip doğrudur, hem de benim telefon konuşmalarım A'dan Z'ye kadar doğrudur. Onlarınkiler yanlış olabilir, benimkiler doğru açıklamasında bulundu. Bu ülkede yaşayanların dayanışmaya ihtiyacı var, bu ülkede vatanını milletini sevenin dayanışmaya ihtiyacı var, ben şimdi yetmiş iki yaşımı doldurdum, yetmiş üçe girdim, yirmi dört saat çalışıyorum, diye konuşan Erdoğan Bayraktar, şunları kaydetti. Allah bana yardım ediyor, sağlığım iyi, moralim iyi, işim iyi, ödenmeyecek bir borcum yok, iyileşmeyecek hastalığım yok. Yani bu dünyada elli tane mutlu adam varsa, onlardan biri olduğumu düşünüyorum. Biz yeteri kadar şükretmiyoruz, yoksa çalışınca Allah yardım ediyor. Beni attılar. Bir kabine değişikliği oldu da ben bakanlıktan ayrılmadım. Normal bir bakanlık yaparken, hırsızlık çuvalına koyarak bizi attılar bakanlıktan. Kırgınlığınız var mı peki? Var tabii, olmaz olur mu? Kırgınlığım var tabii. AK Parti'de liyakatte bir azalma olduğunu mu düşünüyorsunuz? Evet düşünüyorum. Kırgınlığım da var, hepsi de var ama Türkiye'de şu anda A, B, C, D diye liderler var, çoğunu da tanıyorum, yakından çalıştım. Bunların içinde yine en delikanlısı Recep Tayyip Erdoğan'dır. En sağlam adam budur. Bana kötülük yaptı, büyük kötülük yaptı. Bana yaptığı kötülüğü kabul etmiyorum. Ama mertlik ve liderlik konusunda da. Etrafını sardılar şimdi, o ayrı mesele. Erdoğan'ın eline su dökecek lider yok şu anda. Etrafını sardılar derken ne demek istediniz? Genel olarak bunu söylüyorum. Şu anda liyakat, emniyet ve ehliyet kayboldu. Peki, Erdoğan ile bu yaşananların ardından görüştünüz mü? Ben görüştüm, bir buçuk senedir görüşmüyorum. Baktım, artık görüşmenin bir faydası yok. Yoksa oradan beni attıktan sonra ilişkimi koparmadım. Benim yine liderimdir. Ama beni çağırmasını da istemem, görev de istemem. Ama ben dua ediyorum ona, Allah yardımcısı olsun, on yedi yirmi beş Aralık operasyonu içinde bulunduk. Bu durum A K P açısından tehlikeli mi? Ben onu bilemem, şu anda AK Parti'de aktif görevde değilim. Ama özel olarak davet ederlerse, il toplantılarına eski bir bakan olarak gidiyorum, yoksa gitmiyorum. İşime bakıyorum. Biz on yedi yirmi beş Aralık operasyonu içinde bulunduk, oradaki operasyonda bize de dosya yaptılar, benim dosyam var, suçlu olanın cezasını çekmesi lazım, ama şu anda geldiğimiz noktada Allah beni kayırdı ve kurtardı.
Şu anda çok iyiyim, atmaca gibiyim. İşin siyaset tarafına beni fazla sokma. Dosyamda ne varsa kabul ediyorum, benim suçum. Dosyam var, dosyada ne varsa kabul ediyorum, benim suçum. Telefondaki konuşmalar bana aittir, tapeler bana aittir, renkli çekilen kameralar, teknik takiptekilerin hepsi bana aittir. Benim çocuklarımdan tutuklanan olmadı. Benim dosyamdan kimse tutuklanmadı. Dosyamda Cemil Çiçek, yalvardı onlara. Çiçek de beni sevmez, Erdoğan'ın adamı olduğum için. Çiçek, Erdoğan dosyasını buna sokmayın, bu ayıptır. Onların dosyası başka, bunun dosyası başka, dedi. Ama beni de o dosyanın içine soktular. Ama ben kimseye bir şey demiyorum. Kimde hakkım varsa, helal olsun.